Yani anlamıyorum. Böyle yalan haberlerle ellerine ne geçiyor?
Biraz da iyi tarafından bak. Belki bu yalan haberler gerçek bir şeye sebep olur. Levent, artık sana söylemek zorundayım. Seni kısa bir süre önce tanımış olmama ve sadece birkaç kez görüşmüş olmamıza rağmen, yani nasıl desem, ben senden çok hoşlanıyorum.
Burcu, senin gibi bir kadından bunları duymak çok güzel. Ama ben bir ilişkiden daha yeni çıktım. Aslında daha doğrusu hala çıkamadım. Yani o beni terk etti ama ona olan aşkım sürüyor. Kızsam da, öfkelensem de sürüyor.
Ela. Gel. Sana bir şey göstereceğim. İstediğin bu mu? O aptal asparagas haberin gerçek olmasını mı istiyorsun? Çünkü senin sayende bu gerçek olacak.
Madem bu kadar kolay, olsun o zaman.
Ya yenilirsem diye korktuğundan savaşa girmeden teslim oluyorsun.
Arslan Bey bilmiyorsunuz.
Böyle gidersen annen gibi 25 yıl sonra gelip melül melül Levent'e bakacaksın. Onu seviyorsan onun için savaşırsın.
Arslan Bey bilmiyorsunuz.
Neyi bilmiyorum.
Ben Levent'ten çocuk sahibi olamayacağım için ayrıldım. Bende infertilite var. Hiçbir zaman çocuğum olmayacak.
Ben savaşmaya hazırım Levent.
Savaşmaya mı? Neyle?
Eski sevgilinin anılarıyla, ona duyduğun özlemle, beni onunla karşılaştırman ihtimaliyle. Belki bundan bir yıl sonra tanışsak, son ilişkinden kalan yaraların çoktan iyileşmiş olacaktı. Ve sen de bana şans tanıyacaktın. Sırf yanlış zamanda karşılaştık diye bu şansı yitirmek istemiyorum. Bu yüzden senin için savaşmaya hazırım Levent. Çünkü sen tanıdığım, uğrunda savaşmaya değer nadir erkeklerden birisin.
Şimdi gitmem lazım. Acil bir hasta gelmiş. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Belki de savaşmalıyım. Ama korkuyorum. Bütün çabamıza rağmen çocuğumuz olmazsa? Ya bu bizi yıpratıp tüketirse?
Tamam, kısırlık bir sorundur. Ama yine de bunu çözmenin tek bir yolu var. O da bunu Levent'e açıklamak. Bu şekilde hicranlı bir hale getirip ikinize de eziyet ediyorsun. Git söyle ve ikinizi de bu eziyetten kurtar.